Oradan alacağımız hisseleri almadan göçüp gidiyoruz bu dünyadan. Bence çok acı ve üzülecek bir olay. Ve kişi kendine üzülsün. Yan komşuya üzülmeye gerek yok.
Önce kendinden başla.
Ya kendimize üzüleceğiz yani şimdi bu kadar masraf yapacak. Bizim de Allah Azze ve Celle'nin rahmeti engin. Bizi yani umuyoruz affedip cennetine alacak. Ama kabiliyetlerin açılmadan gideceğin cennetle kabiliyetlerin açıldıktan sonra gideceğin cennet aynı cennet değil. Bence buralarda romantik bakıyoruz. Ne diyorsunuz? Az önce sofra güzeldi değil mi? Et vardı, pilav vardı, çorba vardı. O Antep'ten arkadaşlar baklava getirmiş. Benim bebek hiçbirinin yüzüne bakamaz. Çünkü tat alma kabiliyeti gelişmedi daha. Bebek kuru ekmeği hepsine tercih eder. Onunla böyle oynamayı. Şimdi şurada birinizin çocuğunu getirelim. Bizim arabayı mı ister, oyuncak arabayı mı? Kabiliyeti gelişmemiş. Biz de demek kabiliyetimiz gelişmeden cennete girersek alabileceğimiz lezzetler çok dar kalacak. Bence işin bu kısmını romantikliğe girmeden düşünmek zorundayız. Kainattaki en küçük şey dünya kalıyor. Ama sen dünyadaki için kainat kadar masraf yapıyorsun. İnanılmaz bir mesele. Ve bu kadar masrafı yapacak kişi ne yapacak? Oturduğu yerde telefonda concili boncili oynayacak, bir şey oynayacak. Ya şimdi bunu muhatap bakmazsa karşılığı olmuyor, şükrü de olmuyor. Biz tabii şükrü mükrü de böyle arada elhamdülillah deyip geçiştirme zannediyoruz ya. Ya hiç öyle bir şey değil yani. O sonucu her nimetin şükrü kendi cinsinden olmak zorunda. Ömrümüz ormanların, mangallarında, go-kartlarında, mo-kartlarında, A T V'sinde.
Dünyavi.
Ama biz kaybediyoruz burada. Yani biz burada meleke kesbedeceğiz. Bu kabiliyetleri geliştireceğiz. Olayı anladıktan sonra anlamadığımız günlere bir de tövbe lazım değil mi?